Bu nasıl bir yatıştır ya? Allah aşkına bu nasıl bir yatıştır ya? Vallahi bu adı gibi tam paşa ya. Paşalar gibi yatıyor. Şuna bakın, tipe bakın, tipe. Bak bak. Çirkinliğe bakın. Bakın. Erkek kedi böyle mi olur ya? Buruna bakın. Pembe burun. Bu ne ya? Bu ne? Havalar sıcak ya. Bakın. Rahatlığa bakın. Allah aşkına. Bakın bakın bacağa bakın. Bacağı nerede? Bakın şu arada görüyor musunuz? Bir şey var. Küçük minik bir yara var. E, paşa dışarı çıkıp gelen bir kedi çünkü iki buçuk yaşında benim küçük küçük oğluşum iki buçuk yaşında. Kediler bunu dövmüş. Bir tane kedi var ya, sürekli paşayı dövüyor ya. Var ya, sonunda kısırlaştıracağım. Vallahi istemiyorum ama sonunda kısırlaştıracağım bu çocuğu. Bakalım ne zaman bilmiyorum. Ama böyle bir keyif olur mu ya? Tipe bakın, ayaklara bakın, kocaman ayakları var. Bakın bakın bakın. Hmm, kocaman patileri var. Bir de çok güzel burnu var. Kirli lan yüzün, yüzünü temizle biraz. Pis bir çocuk bu ya. Tipe bak. Böyle bir yatış mı var ya? Kimde var bu keyif? Allah aşkına. <laughs> Sanki denizde. Sanki denizde böyle kumsalda uzanmış. Keyif yapıyor. Uy, senin o pembiş burnunu yerim paşam benim. Paşam iki buçuk yaşında oldu. Büyüdü büyüdü. Vallahi büyüdü. Bak ayaklara bak, ayaklara, bu çiçekleri de var ya mahvediyor. İttire ittire kenara ittirmiş ya. Düşürecek ya. Alacağım şimdi çiçekleri oradan. Hı hı. Paşamız keyfini bozmasın. Çiçekleri alayım ben oradan. Yo, almayacağım ki, kenara ittireceğim. <laughs> Kenara ittireceğim. Bakın bu çiçeği de nereye kadar ittirmiş görüyor musunuz? Bak dibe kadar ittirmiş. Niye? Rahat yatayım diye. Hmm, sen keyif yap yap yap. Kulaklarını oynatma lan. Oynatma kulaklarını. Dinliyor beni bak. üç dört defa üst üste paşa diyeyim hemen uyanır. O yüzden ismini çok vermek istemiyorum. <laughs> Hemen bir yılışıyor. Hemen bir sev beni falan filan yapıyor. Sen yat yat. Ne sevmesi? Yat. Keyfe bak.